Merhabalar sevgili dostlarım, hoş geldiniz efendim kanalıma. Kova burcu arkadaşlarım, bugün sizler için kahve falı bakmak istiyorum. on dört yirmi bir Haziran haftasına niyet aldım. Ama e, tabii ki geniş zamanlı görülerim olacaktır. Her zamanki gibi onları da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Hemen falıma geçmek istiyorum. Sizi çok fazla bekletmek istemiyorum. Çok fazla başınızı şişirmek istemiyorum. E, sizler dileklerinizi tutun. İnşallah dilediğiniz her şey en kısa zamanda gerçekleşsin diyorum arkadaşlarım. Ve şöyle fincanımı açarak başlıyorum. Evet. Arkadaşlar hemen böyle gördüğüm şeyi size e, aktarmak istiyorum. Böyle gözyaşlarınızı kendiniz silmişsiniz. E, hani o yalnızlık duygusu, e, çaresiz hissettiğinizde, yalnız hissettiğinizde o duyguyla gerçekten böyle hani ciddi manada yaşamışsınız arkadaşlar. E, ve gözyaşlarınızı kendiniz silmişsiniz. Beşli bir zamanı bekliyorsunuz sanki, bir şeylerin olması için, adım atmak için beşli bir vakti bekliyorsunuz. Beş gün, beş hafta veya ayın beşli bir gününü beklediğinizi görüyorum arkadaşlarım. Böyle bir haneden, sıkıntılı bir yerden ya da çıkmış gitmişsiniz. Kendi e, nasıl söyleyeyim size, kendi ayaklarınızın üstünde durmak istiyorsunuz. E, kalbiniz kırılmış, sanki kalbinize bir bıçak saplanmış, bir yara açılmış. O yaranın kapanmayacağını düşünüyorsunuz ama o yara kapanacak sevgili dostlarım. Biraz zamana ihtiyaç var. Sabredin diyorum. Belki gözyaşlarınızı evet kendiniz silip yolunuza devam ediyorsunuz ama bu sizi daha da daha da güçlendirecek diyorum dostlarım. Bakın burada tam arkanızı döndüğünüzde böyle sizin arkanızdan oyun çeviren bir insan ve sonrasında yaşadığınız bir yüzleşme ve boynunuzu büküşünüzü görüyorum sevgili dostlar. Çıkıp gideceksiniz. Artık gerçekten böyle bir insanla benim işim olmaz diyeceksiniz sevgili dostlarım. Henüz e, kararsızlık yaşıyorsanız e, böyle bir konuda artık çıkıp gidiyorsunuz diyebilirim. Evet, burada kapkara bir kalp görüyorum. Yani bir sevgi insana, hani bir sev-, sevdim bir insana ama o sevgi de bana zulüm oldu diyorsunuz. Ee, yani sevgi, sevmek insana aslında iyi hissettirmesi gerekirken size çok büyük zararlar vermiş gibi görünüyor arkadaşlar. Böyle bir e, hedef belirlemişsiniz sanki kendinize, o hedefe doğru ilerleyeceksiniz. İkili vakitlerde bir adım atıp o hedefe doğru yavaş yavaş gideceksiniz diyebilirim. Birisi var sanki konuşuyorsunuz duymuyor, e, gösteriyorsunuz görmüyor, anlatıyorsunuz anlamıyor. Karşınızda böyle taş duvar bir insana sürekli bir şey anlatmaya çalışıyorsunuz. Fakat hiçbir işe yaramıyor. Çünkü karşınızdaki insan hakikaten taş duvar gibi duruyor.
Hiçbir şey böyle bir boşluk içerisinde olduğunu görüyorum. Kalbinin içerisi de kendisi de böyle bir boşluk içerisinde bir kişi bu. Ayakları bir sıkıntıya bağlı, sıkıntısından bir türlü kurtulamıyor. İkili bir vakitte bir e, bela gibi bir şey atlatmış olabilir. Bir sıkıntı atlatmış olabilir. Birilerinden böyle bir tedirginliği olabilir bu kişinin arkadaşlar. Bu şekilde görüyorum. Burada eşyalar görüyorum. Sevgili dostlarım, iki tane haneden böyle eşya gördüm. Beyaz, aydınlık, güzel bir taşınma olabilir. Bu şekilde değerlendiriyorum dostlarım. Evet, birisine bir şeyler söylüyorsunuz ama onun aklı bir karış havada sanki yok dediği yoldan gidiyor. Yine de kendi bildiğini yapan bir insan, burnunun dikine giden bir insanla uğraşıyorsunuz. Gerçekten bu da sizin canınızı sıkıyor. Sevdiğiniz bir insan, vazgeçemeyeceğiniz bir insan, evladınız, anneniz, babanız, eşiniz, dostunuz çok fazla burnunun dikine gidiyor ve siz de onu uyarmaktan artık yorulmuşsunuz, bıkmışsınız arkadaşlar. Sanki bu kişi bir fırsatı da tepmiş. Nedir bu fırsat? Eğitim ya olabilir, İş olabilir. Böyle bir fırsatı tepmiş. Bunun için de çok kızıyorsunuz bu kişiye arkadaşlar. Evet, burada bir erkek e, siması görüyorum. E, konuşmak istedikleri var fakat konuşmak istedikleri için ikili bir vakti bekleyen bir erkek, yanında bir kadın var. Sanki kulağına bir şeyler söylüyor, onu etkilemeye çalışıyor, onu yönlendirmeye çalışıyor ama bu erkek yüzünü başka bir tarafa dönmüş arkadaşlar ve ikili bir vakitte o tarafa doğru adım atmayı düşünüyor diyorum. Evet, yol ayrımına gelmiş bu erkek, artık bir tercih yapacak iki hafta iki ay içerisinde tercihini yapacak. Sevgili dostlar, S A S yazıyor burada. Ee, isminde soy isminde S A harfleri olan bir insan. Boynu bükük, sizinle ilgili pişmanlıkları var, üzülüyor gerçekten, içine çok atıyor. Şu an için kendisini böyle o kadar kötü hissediyor ki çok fazla konuşma cesareti bulamıyor ama e, sanki size böyle bir güler yüz takınıp gelecek. Yani normalde öyle bir insan değilse bile o yüzünü, o yüzüne o gülücüğü takacak ve sizin gönlünüzü almak için böyle gülümseyerek size bir adım atacak diyebilirim. Dörtlü bir vakit, dört gün dört hafta içerisinde bu kişinin size gelişi ve adımı olarak görüyorum arkadaşlar. Sanki bir dilek diliyorsunuz ama o dilekte böyle çok umutsuzsunuz. Hani olursa olur, olmazsa da e, ne yapalım der gibisiniz. E, ve şaşkınlıkla biraz da böyle buruk bir şekilde uzaklara dalıp dalıp gidiyorsunuz arkadaşlar. Ya uzaklarda birilerini özlüyorsunuz ya da böyle geçmişinizi bazen sorgulayıp düşünüp kendi kendinizi e, üzüyorsunuz biraz sevgili Kova burcu arkadaşlarım.
Ama e, sonuç olarak geleceğe bakmak e, yönünde ilerleyeceksiniz inşallah diyorum. Bir erkek olacak. E, bir erkeğin gelişi var. Hayatınıza yeni girmek isteyen birisi de olabilir. Daha doğrusu şöyle bir şey söyleyeceğim. Erkek demek istemiyorum. İki kişi var, tanışıyor. Yeni tanışan bir kadınla bir erkek. Görüyorum arkadaşlar. İkisi de mutlu, sevinçli. E, sanki durumdan memnun. Hani birbirimizi bulduk der gibi yalnız olan Kova burcu arkadaşlarım böyle bir e, yeni bir aşk diyorum kapıda. Sizler için. Evet, bir T harfi arkadaşlar, işinize gücünüze e, sanki engel olan, taş koyan bir T harfi, asık suratlı biraz. Kaşları çatık duruyor olabilir. Bu insandan çok hoşlanmıyorsunuz ama gel gelelim hiçbir şey de yapamıyorsunuz bu insan karşısında. Beşli bir vakte kadar sizin hayatınızda, işinizde, gücünüzde etkisi neredeyse olumsuz ve negatif etkisi beşli bir zamana kadar devam edecek. Fakat ondan sonra geçecek, bitecek inşallah diyorum. Sevgili dostlar, bir M, Manisa'nın M'si. Ee, üzgün görünen bir yüz olarak e, görüyorum. Sanki böyle düşündüğü şeyler var ama e, her düşündüğünde daha fazla üzülüyor ve o yüzden kafasından atmaya çalışıyor. Biraz vurdum duymaz davranmaya çalışıyor ama yine de elinde olmadan yalnız kaldığı zaman üzülen bir M harfi olarak gördüm arkadaşlar. Şimdi evet, tabağımıza geçelim. Şöyle. Bakın hayallerine doğru, bütün engellemelere rağmen hayallerine doğru koşan Kova burcu arkadaşlarım, tam önünüzde bir kısmet. At sanki şöyle duruyor, bekliyor. E, muradınız, dileğiniz, istediğiniz adım atacaksınız. Bütün engellemelere ve kısıtlamalara rağmen bunu yapacaksınız diyebilirim arkadaşlar. Sanki böyle sevinçten şarkılar söyleyeceksiniz, bir mutluluğunuz olacak. Beşli bir vakitte diyorum mutluluğunuz, e, sizi sevindirecek şeyler yaşanacak e, arkadaşlar. Bir A harfi ile kavuşma görüyorum. Hatta bu kavuşma üzerine öyle bildiğiniz sevinç gözyaşları döküyorsunuz. O derece güzel bir kavuşma olarak da e, gördüğümü söyleyebilirim ve hissettiğimi. Bir erkek var sanki burada bir şeylere inatlaşmış, inatlaşmış da artık ben bu inattan vazgeçeyim diyor. Sanki pişman olmuş inatlaştığı şeylerden dolayı. E, çünkü anlıyor ki hani o gemi öyle yürümez. Biraz e, daha böyle inadımı kırmam lazım diyor bu kişi ve inadından vazgeçip e, karşı tarafa yaklaşımı, adımı olacak diyorum. Arkadaşlar böyle bir yılan da gördüm. Başka bir yerde böyle bir yılanı elinizle itiyorsunuz artık, çok güda zorlanıyorsunuz. Sanki onu böyle artık hayatınızdan çıkartıp atmak için çok zorlanıyorsunuz ama İnşallah atacaksınız diyorum. Bir O harfi, Ö harfi görüyorum adında soyadında bu insanın. Evet.
Göze nazara geliyorsunuz bu aralar arkadaşlarım. Bakın esmer bir kişi var burada. Biraz balık etinde ya da kilolu esmer bir kişinin gözüne nazarına geliyorsunuz. Böyle bir şey okuyorsunuz sanki. Eğitim almak isteyebilirsiniz veya bir şey, bir kursa gitmek gibi kendinizi geliştirmek adına bazı planlar yapabilirsiniz ve hayata geçireceksiniz ve önü açık aydınlık görünüyor arkadaşlar. Vazgeçmeyin, kendinizi e, geliştirmeye her daim devam edin. Kova burçları zaten bunu çok seviyor biliyorum. E, ve devam edecekler diyorum. Evet sevgili dostlarım ve falımı sonlandırıyorum. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Beni izlediğiniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Yeni Instagram hesabım Yıldız ile Falname. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda destek olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.